Çok eğlenceli.
Elif ne yapıyorsun? Elif. Elif parka gelmiş sallanıyor.
Çok.
Uuu.
Yerini kırmıyor musun?
Elif Hira.
Mavi.
Elif.
Hadi. Hadi salla.
Elif.
Salla salla.
Senin yamuk sallayayım mı?
Hayır.
Yamuk sallayacağım.
Hayır.
Yamuk sallayayım. Yamuk.
Hayır ya. Salla. Salla.
Salladım ya. Dur sallayayım. <laughs> Yaklaşamıyorum ki. <laughs> Çok rüzgar var değil mi? Rüzgar var değil mi? Elif hadi gidelim artık ya. Hadi gidelim. Dursun bekle gidelim. Kaydıraklardan kay. Şurada tahterevalli var, ona bin. Salla salla. Biraz hızlan.
Anne.
Elif'i birden bıraksana aşağı.
Anne. Anne. Anne.
Elif havada kaldın. Havada kaldın. Havada kaldın. Kız. Şşt. Ben de bineyim mi?
Bir sancaktan indirdin ya.
Bırak.
Yeter. Tamam. Tamam yeter. Ya yeter. Ya yeter ya.
Bırak bırak bırak.
Yeter. Yeter.
Bıraksana bırak.
Ya yeter. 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 Ya.
Şşt. Kız.
Anne. Anne ne
Hadi gel koş kaydıraklara. Koş koş koş. Şu mavi kaydırak var ya, oradan kayabilirsin bak. Diğer kaydırak kapalı, diğer kaydırak kapalı. Onun plastiği kırılmış, batabilir diye kapatmışlar. Hadi git kay. Çık. Çık çık çık. Koş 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 koş. Koş koş, ben de koşuyorum. Koş koş koş. Çık hadi. Çık. Ne?
Kaymayacağım.
Kay kay bence. Hadi ki bir kere kay gidelim. Hadi bir kere kay. Bir kere kay, bir kere. O zaman ben sana almayacağım baloncuk tabancası. Niye kaymıyorsun? Korktun mu borulu kaydıraktan? Baksana çocuklar için yer yapmışlar buraya. Gel otur hadi. Şş, buraya girsene, buraya girsene.
O zaman buna bin. Bak buna bin. Sallayayım seni.
Hayır.
Niye? Hadi gidelim o zaman.
Nefret ediyorum ama.
Tamam hadi gel gidelim aramaya ya.
Hayır.
Hadi ben gidiyorum sinemaya.
Anne, anne son kez de olsun.
O zaman bin yeşile. <laughs> Şimdi seni ne yapacağım? Seni yamuk yamuk sallayacağım. Bu ne ya? Hop 1, 2, 3 bırakıyorum. Bıraktım. Dur sallayacağım.
Ayılı. Ayılı bu.
Evet. Elif'i sallıyoruz. Sallıyoruz. Yuppi. <laughs> Nefes alamıyor salıncağı biliyorum bu rüzgarda ya. Uç sen uç. Elif.
Ay,
<laughs> Hadi son kez hızlandırıyorum sonra iniyoruz, tamam mı? Bu son. Hadi. Son hızdasın şu an. Son sürat sallanıyorsun.
Anne ya hadi.
Tamam ama bu son dedik ya. Artık gidiyoruz. Kapatıyorum videoyu hadi.
Ben de kayayım.
Kaydırakta mı kayacaksın? Tamam kayarsın. Sallan önce. Dur inme inme sakın. Sakın inme düşersin. Sakın inme. Dursun bekle. Bekle dursun.
Hadi hadi.
Gel. Hadi yürü kaydıraklara. Çık çık. Evet. Hadi gel.
Ayılı.
Yürü kaydırağa.
Ayılı bay bay.
Hadi bak ama bu kez bak çık. Buradan tırmanabilirdin. Buradan.
Hayır ya.
Hadi çık. Maviden kayıyorsun maviden. Yürü. Gel.
Aa çok.
Gel. Gel gel. Gel.
Anne.
Ne? Gel. Ya kayabilirsin. Hadi kay. Kaysana. Kız kay. Kız kaysana. Bak oraya çıkarsam itiklerim seni. Kay çabuk. Geliyor Elif. <laughs> Kay. Kay dedim bak.
Hayır.
O zaman ben de bir daha gelmeyeceğim buraya.
Kayabilirsin. Gel gel, tutacağım seni, gel. Hadi otur, tutacağım seni. Hadi otur, tutuyorum seni, gel. Gel. Gel, tutacağım, gel. <laughs> Şişko, daha ayağını atamadın. <laughs> Gel. Gel. Gel gel, kay, tutacağım. Vallahi tutacağım. Söz. Söz. Yusuf çek aşağı gelsin. <laughs> Ama var ya işte böyle poposunun üstüne oturabilirdi ya. Hadi git, koş, kay. <laughs> Sen mi çektin onu? Çok eğlenceli değil mi? Hadi gel. Ben şurada durayım yine de ama götü mötü vurur. Tabii tabii. Pardon, poposu yani. Gel. Popoşunu vurur, gel. Tamam, hadi gel. Gelsene. Tamam.